Hadi bırak şimdi gel birazcık bir şeyler yiyelim.
Ya bitecek zaten, az kaldı, bir şey kalmadı.
Ay of ayaklarım, belim. Ama değdi. Bak çok güzel oldu. Eşyalar bayağı güzelmiş. Bu fotoğrafta durduğundan daha güzel. Şunu biraz daha şuraya koyalım. Bir de ben diyorum ki bu bahçenin bu tarafına da bir masayla iki sandalye atalım. Akşamüstü orası çok güzel olur.
Annesi? Fotoğraf ne? Anne bu fotoğraf ne?
Hiç. Koy onu yerine.
Bunlardan birisi babam değil mi?
Yok canım. Arkadaşlarım.
Hangi arkadaşların? Ben niye hiç adını duymadım bu arkadaşların?
Çünkü artık onları sevmiyorum.
Anne. Dayım bana her şeyi 18. yaş doğum günümde anlattı. Babam seni terk etmiş. Çocukluk arkadaşını da aldatmış hem de. Hem de bana hamileyken. Seni bırakıp gitmiş ha. Anne.
Dayın uydurmuş. Seni baban trafik kazasında öldü. Ve
Bana babamla ilgili yalan söylediğini hep biliyordum. Çocuktum ama anlıyordum ben. Şimdi sen de beni anlayacaksın. Artık İstanbul'da olduğumuza göre gidip tanışalım bakalım babamla.
eğer öyle bir şey yaparsan seni asla affetmem.
Beni. Bunlardan hangisi babam söyle. Bunu söyle bari. Ya bana bunu söylemek zorundasın. Onu bulacağım annesi. Bana bunların hesabını verecek o pislik. Konu senden çıktı artık. Bunların hepsinin hesabını verecek. Beyler birinizin başı benim de fena halde derde girecek. Hele senin bayağı bir girecek İnci Paşalı.
Selma nüfus kağıdını aldın değil mi?
Aldım aldım. Korkuyorum ben İnci. Ya istemezse bizi? Ben kendime zor bakıyorum. Dönün geriye derse?
Biz de başımızın çaresine bakarız o zaman.
Kız ne yaparız iki kız başımıza İstanbullarda?
Çıktık bir yola, dönmek yok. Hem biz el ele verirsek elimizden ne kurtulur ki kız?
Ay inşallah İnci.
El ele verecektik. Ama sen elimdeki her şeyi aldın gittin. Ben seni kardeş bildim. Sen bana bunu yaptın. Mani olmayacağım oğluma. Şimdi ona hesap verin bakalım. Benim veremediğim hesapları bir bir siz verin. Bulsun sizi, tükürsün bir yüzünüze. Bakalım onu karşınızda görünce ne hale geleceksiniz. Bakalım o mutlu yuvanız nasıl başınıza geçecek.